Faturam daha az gelir. Kazan kazan durumu olur yani dedikten sonra bu sözü Winston'a mantıklı geliyor ve Winston bir antikacıdan not defteri alıp dedemin bu söylediklerini yazmaya başlıyor. Bu ütopik ülkede nefret haftası dedikleri bir hafta düzenleniyor. Bu haftanın e, tamamen konsepti şöyle: büyük biraderin ne kadar düşmanı varsa halk onlardan ne kadar nefret ettiğini söylüyor. Tabii bu nefret haftasında sıra dedeme gelince dedem büyük biraderin hasmı onun hasmı. Bizi ilgilendiren bir durum yok. Hem benim büyük biradere bir çift sözüm var. Ya arkadaş, ülke böyle mi yönetilir? Bu ne biçim bir yönetim şekli? Seçim zamanı kapımıza gelip oy istersin. Sen böyle yönetirsen bu halk sana oy verir mi deyince halk dedemi linç etmeye kalkar.